Arkadaşlar herkese merhabalar. 24 Aralık Pazar gününe dair paylaşmış olduğum iddaa tahminlerim kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. 24 Aralık Pazar gününe dair iki tane maç vermiştim. Bir tanesi yüksek orandan, bir tanesi de Fenerbahçe Galatasaray derbisiydi. Bu derbide 3 seçenek sunmuştum. 2 seçeneğim kazandı. Zaten ilk en yüksek güvenli paylaştığım seçeneğim ilk yarı 1.5 alttı. İkinci seçeneğim orta seviyeden ilk yarının berabere bitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu, iki takımın da çok fazla risk almayacağı yönündeydi. Bu tahminim de tuttu. Sadece maç sonucu olarak Fenerbahçe'nin kazanma ihtimali bir adım önde görmüştüm. Beraber bitme ihtimali de söylemiştim ama yani iki seçenek daha ağır basmıştı. Altay Keçiören Gücü maçında da karşılıklı gol var bahisini sunmuştum. Altay'ın son Adana Spor maçında göstermiş olduğu performansla kazanmasıyla birlikte bir hareketlenme olacağını söylemiştim ve maçta 2-1'lik skorla yine kazanmış oldu. Karşılıklı gol var seçeneği de gelmiş oldu arkadaşlar. Güzel orandan iki maçımızda kazandı. Oynayıp da kazananları tebrik ediyorum. Şimdi dostlar 25 Aralık Pazartesi gününe dair sizlere tek maç vereceğim. Hatayspor Beşiktaş maçı var. Yine Trendyol Süper Lig'in artık son maçları oynanacak ve bu haftayı da kapatmış olacağız. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz ki tatil, yeni yıla girilirken çoğu ligler oynanmayacak. Süper Kupa maçı var. Zaten Fenerbahçe Galatasaray maçı yine oynanacak önümüzdeki hafta. Derbi hakkında kısaca konuşmak gerekirse derbide iki takım da çok fazla varlık gösteremedi diyebilirim. Çok fazla atak olmadı. Tabii faul pozisyonları çok fazlaydı. İki takım da beraberliğe razı geldi ve 0-0 bitti. Umarım Süper Kupa maçında güzel bir maç izleriz. İki takım da etkili oynar. Şimdi arkadaşlar Hatayspor Beşiktaş maçı saat 20'de başlayacak arkadaşlar Türkiye saatinde ve Hatayspor'un sahasında oynanamıyor biliyorsunuz ki uzun zamandır depremden dolayı Mersin Stadyumunda oynanacak. Beşiktaş kötü gidiyor. Son olarak da istifa geldi. Hoca değişikliğine gidilecek. Başkan değişiklikten sonra kötü gidişat devam ediyor. Tam takımda çok kadro dışı da var. Ama gol yollarında sıkıntı çekmiyor Beşiktaş. Sadece oyun planı olarak yetersiz kaldığı ortada. Hatayspor ise 19 puanla 11. sırada. Volkan Demirel'le yine orta seviyede bir sezon geçiriliyor. İnişli çıkışlı bir grafik. Her an düşme potasında da görebilir kendini. Üst sıralarda da görebilir. Öyle bir lig geçiriyoruz şu an itibariyle. Ama Hatayspor'un oyunu, oyun planı beni mutlu ediyor gerçekten. Volkan Hoca güzel yönetiyor takımı ve Derbide Hatayspor Beşiktaş maçında iki takımın oranları da birbirine yakın açılmış. Beşiktaş'ın kötü gidişatı, kadrosundaki derinliğin bozulması, Hatayspor'un iç sahada göstermiş olduğu performans. Tabi Hatay'da oynanmıyor ama iç saha avantajı da var. Yani Mersin Stadyumunda alışmış durumunda Hatayspor ve Volkan Demirel'in bu maçta daha özel hazırlandığını biliyoruz. Arkadaşlar çok lafı dolandırmayın. Ben karşılıklı gol var olma ihtimalini yüksek görüyorum. Tek maç olarak veriyorum bu karşılaşmayı. 1.44 oran açılmış. Beşiktaş'ın da gol atmasını bekliyorum. Hatayspor'un da gol atmasını bekliyorum. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere dostlarım. Katıl Gold ekipten de paylaşımlarımız devam ediyor. Instagram'dan da takip edip bana Instagram'dan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Çekinmeden istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. İstediğiniz gibi sohbet edebiliriz. Yani bu sadece iddaa alanında değil. Her türlü dertleşmede olabilir arkadaşlar. Yani bana istediğinizi yazabilirsiniz. Konuşuruz oradan da. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere dostlar.